Bazı hayvanları görmek için mikroskoba ihtiyaç duyarız. Bazı hayvanlar ise öyle büyüktür ki metrelerce öteden bile fark edilirler. Hayvanlar türlere ayrılır, geniş bir biyolojik çeşitliliği kapsar ve genellikle büyük gruplar halinde sınıflandırılırlar. Türler arasındaki en büyük hayvanlara geçmeden önce temel hayvan türlerinden bahsedelim. Memeliler, insanlar, köpekler, kediler, filler, yunuslar gibi hayvan türleri memeliler sınıfına dahildir. Sütle beslenirler ve genellikle canlı doğururlar. Kuşlar, serçeler, kartallar, güvercinler, penguenler gibi türler kuş sınıfına dahildir. Tüyleri vardır ve çoğu uçabilir. Balıklar, köpek balıkları, somonlar, sazanlar gibi türler balık sınıfına girerler. Su içinde yaşarlar ve solungaçları vardır. Sürüngenler pek çok insanın pek hoşlanmadığı canlılardır. Yılanlar, kertenkeleler, kaplumbağalar, timsahlar sürüngenler sınıfına dahil. Sürüngenler genellikle pullarla kaplı ve soğukkanlılar. Amfibiler, kurbağalar, semenderler, aksolotlar amfibiler sınıfının içindedir. Amfibiler hem suda hem de karada yaşayabilirler ve genellikle nemli ortamlarda bulunurlar. Eklem bacaklılar da ne yazık ki genellikle insanlar tarafından incitilir. Böcekler, arılar ve karıncalar da dahil, örümcek ve yengeç gibi hayvanlar bu gruba dahil. Sıradaki canlı türü yumuşakçalar. Ahtapotlar, salyangozlar, midyeler yumuşakçalar sınıfına giriyor. Bu canlıların genellikle yumuşak vücutları ve bazılarının kabuklu yapıları var. Solucanlar. Toprak solucanları sülükler gruba dahil. Uzun, ince ve segmentli vücutları var. Her bir hayvan türü kendine özgü biyolojik özelliklere ve yaşam alanlarına sahip. Şimdi hayvan türlerinin en büyükleri olan hayvanları listeleyeceğiz. Kendi sınıfında devasa sayılan bu hayvanlara gelin birlikte göz atalım. Mikroskobik boyutlardan 30 metrelik mavi balinaya kadar her çeşit boyutta hayvan yaratılmış. Ancak ister ağırlık olsun isterse boy ya da uzunluk, bazı hayvanlar aynı familyaya ait olduğu hayvanlardan bile kat kat büyük. Hazırsanız başlayalım. İşte sınıflarının en büyüğü olan 10 hayvan. 1. Goliath böceği. Evde televizyon izlerken birden duvarda onunla karşılaşsanız ne hissederdiniz? Afrika tropikal ormanlarının çalılıklarında gizlenen Goliath böceği ya da bilimsel adıyla Goliathus goliath, dünyanın bilinen en büyük böceği. Ağırlığı yaklaşık 100 gramı bulabiliyor. Eklem bacaklıklar türünün en büyüğü, Goliath'ın uzunluğu ise 11,5 santimetreye kadar çıkabilen bu böcek, entomofobinin kitabını yazdırır.
2. Dev Çin semenderi. Ortalama ağırlığı 30 kilo olduğu halde 60 kiloyu bulabilen arkabaları var. Dayılarından gelen uzunluğu ise 1.8 metreyi bulabiliyor. Kitaplardaki havalı adı Andrias davidianus olan dev Çin semenderi hem karada hem de suda yaşayabilen en büyük hayvanların başında geliyor. Bu iki ortama adapte olması ondan kaçamazsınız demek. Atalarından bu yana pek değişmemiş olmaları sebebiyle yaşayan fosil olarak da biliniyor dev Çin semenderleri. Bu canlılar size korku veya tiksinti veriyor olabilirler ancak dünya ekosistemi için gerekliler ve ne yazık ki bu türde tehlike altında. Yabani ortamlarında kendisine denk gelmeniz neredeyse imkansız. O yüzden sakince izlemeye devam edin. 3. Deve kuşu. Kendisine pek fobi geliştirilmeyen bu tatlı hayvan, parmak kadar üyeleri bulunan kuş türleri arasında en büyük olanı. 2.7 metrelik boyları ve 156 kiloya kadar çıkabilen ağırlıklarıyla yaşayan en büyük kuş, deve kuşu. Aynı zamanda 5 santimlik gözleriyle dünyanın en büyük gözlü kuşu unvanının da sahibi kendisi. Kafalarını kuma gömmeleriyle kimsenin kendisini görmediğini düşünmesiyle ünlü olan bu dişsiz kuş türü boyutları yüzünden uçamıyor. Kendi sularını kendileri üretip geriye kalan kısmını da yedikleri bitkilerden elde eden deve kuşları su içmeden hayatta kalabilir. Kendi kendine yetebilen bu zararsız hayvanları kızdırmayın çünkü saatte 70 kilometre hızla size rahatlıkla yetişebilir ve sonunda nahoş şakalara maruz kalabilirsiniz. 4. Tuzlu su timsahı. Ortalama olarak 5.2 metre, bazı durumlarda ise 6.3 metreyi bulabilen boyları ve 453 kiloluk ağırlıklarıyla tuzlu su timsahları dünyanın yaşayan en büyük sürüngenleri olma özelliğine sahip. Avustralya, Asya ve Hindistan'ın tuzlu sularında yaşayan bu canlılar dişlerini geçirebildikleri her hayvanı, hatta imkan bulsalar köpek balıklarını bile yiyebilirler. Köpek balığı demişken onlar da listemizde. 5. Balina köpek balığı. Zenginlikleri, mütevazi sofralarıyla ünlü Rhincodonta familyasından olan balina köpek balıkları, 12 metrelik uzunlukları ve 22 tonluk ağırlıklarıyla yaşayan en büyük balık türü. Bunca zenginliğe rağmen old money ya da gözü tok olan bu hayvanlar devasa boyutlarına rağmen ufak planktonlarla beslenmeyi tercih ediyorlar. Balina köpek balıkları tropikal denizlerde yaşar ve bazı bölgelerde ticari amaçlar sebebiyle avlandıkları için de savunmasızdırlar.
Sen balık köpeğini gördün.
Bu köpek balıgısılarını gördüğünüzde onlara kucak dolusu sarılın. 6. Bozayı ve kutup ayısı. Yaşayan en büyük etçil kara hayvanı unvanı onlar arasında paylaşılıyor. Bozayı ve kutup ayısına sarılmaya kalksanız büyük ihtimalle temas ettiğiniz son canlı onlar olacaktır. Sizi çiğ çiğ yeme potansiyeline sahip 1 tonluk ağırlıkları ve iki ayağı üzerinde dikildiklerinde 3 metreyi bulan boylarıyla bu iki hayvan, haklı olarak türlerinin en büyükleri. Bozayılar yaşam alanı olarak Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya'nın orman ve dağlarını seçmiş. Kutup ayıları ise doğaları gereği daha soğuk iklime sahip olan Kuzey Kutbu'nda yaşıyorlar ve çoğunlukla fok balıklarıyla besleniyorlar. İmtiyazlı cüsseleriyle hayatta kalma savaşına 1-0 önde başarmış görünen bu iki ayıcığın yalnız uyuduklarını unutmayın. 7. Zürafa. Karada yaşayan en büyük etçil hayvanlardan ve sosyal yaşantısından bahsettiğimize göre sırada en büyük otçul kara hayvanı var: zürafalar. Onların sadece boyunları bile 1,8 metre. Doğu Afrika'da yaşayan dünyanın en uzun hayvanı, zürafaların yavruları bile doğduklarında 2 metre uzunluğundayken yetişkinlik dönemlerinde bu sayı 4 ila 6 metreyi bulabiliyor. Ayaklarıyla başları arasında iklimin, bağıl nemin değiştiği bu hayvanlar ağaçları budamakla görevliler ve devede de boy var ifadesini nasıl develere kaptırdıklarını kara kara düşünüyorlar. Orta Doğu'da yaşasalardı belki de bu konuda zürafanın hakkı yenmezdi. 8. Afrika fili. 7 tonu bulan ağırlıkları ve gövdeden kuyruğa kadar 10,6 metre olan uzunluklarıyla Afrika filleri dünyanın en ağır kara canlıları. Savanna ve orman fili olmak üzere en az iki türü bulunan Afrika filleri ne yazık ki kırmızı tehdit altındaki türler listesinde yer alıyorlar. Kalın derilerine ve oldukça büyük vücutlarına rağmen yumuşacık kalpleri olan bu filler sosyal ilişkileri gelişmiş, arkadaşlık etmeyi seven canlılar ve türlerindeki tükenme ivmesi kalplerini her şeyden fazla kırıyor. 9. Dev kalamar. Efsane mitolojik yaratık Kraken'e ilham veren, uzunluklarının 27 metreyi bulabildiği söylenen dev kalamarlar aslında biraz abartılıyor. Çünkü şu ana kadar belgelenen en büyük kalamar yalnızca 14 metre uzunluğunda. Yani denizde babanızı görse yiyebilir ancak tercih etmeyecektir. Yumuşakçalar sınıfına ait olan bu deniz canlıları ayrıca 25 santimi bulan gözleriyle hayvanlar alemindeki en büyük gözlerin de sahibi.
10 numara ve son numara balıklar sınıfına ait olan mavi balina. 180 tonluk ağırlığı ve 30 metreyi bulan uzunluğuyla dünyada yaşayan en büyük hayvan mavi balina. Sadece dilleri bir fil, kalpleri ise bir araba ağırlığında olan bu mükemmel canlıların sofrasını sadece minik planktonlar süslüyor. İmkanı olsa kimsenin tavuğuna kış demeyeceğine emin olduğumuz kendi halinde bu canlılar denizlerin merhamet timsali olarak süzülüyorlar. Kollarınız kavuşmaz ama onlara gördüğünüz yerde sarılmak her ikinize de iyi gelecektir. Hayvanları korumak ve sevmek sadece hayvanların değil, aynı zamanda insanlığın ve gezegenimizin geleceği için de kritik öneme sahip. Doğal dengelerin korunması, biyoçeşitliliğin devamlılığı ve gelecek nesillerin de bu zenginliği deneyimleyebilmesi için hayvanlara karşı duyarlı ve sorumlu davranmalıyız. Hayvanları sevmek ve korumak, daha sağlıklı ve dengeli bir dünya inşa etmenin temel taşlarından. Her birey, küçük de olsa atacağı adımlarla bu büyük amaca katkıda bulunabilir. Unutmayalım ki hayvanları korumak, doğayı ve kendimizi korumak demek.